Gülgün Hanım, siz başlamadan isterseniz ben.
Maliyeti 35 milyar dolarmış.
Ya.
Ama bizim ülkemizde de Sayın Cumhurbaşkanı açıklamıştı. Ay'a gideceğiz diye bir söylemi vardı. Umarım bu gerçekleşir.
Bir gönüllü aranıyor.
Ama gerçekten bakın bunlar hakikaten Türkler uzayda kelimesi hep böyle tiye alınır genelde aslında ama
<laughs>
Bizimkiler uzay gemisinde olsun diyoruz ya. Ya gemide kim çalışır ki bizim uzay gemisinde? Kim çalışacak? Kim çalışacak? Kaptanın akrabaları.
hayal etmediğiniz sürece onu da gerçekleştiremezsiniz. Bak hayalden bahsettim, ben gene bazı notlar almıştım.
İlk uçan kimdir?
Wright kardeşler değil mi?
Ondan önce uçak değil. İlk uçan Hezarfen Ahmet Çelebi.
Hezarfen Ahmet Çelebi.
Yani yaratıcılık Türklerden sorulur.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle öyle. Jules Verne'in 1870 yılında kurduğu bir hayal vardı. Ve buna ilişkin bir kitap yazdı. Ay'a Yolculuk.
Evet.
1870 yılında.
Evet.
Wright kardeşler bir hayal kurdu ve 1871 yılında ilk motorlu uçağı uçurdular. Eğer onlar bu hayalleri kurmasalardı bugün bunlar gerçekleşmeyecekti. Gene başka notlarım da
Teşekkür ederim. Evet, son nokta. <clears throat> Günü tamamladık. Oldukça da yorulduk. Ben kısa kısa notlar aldım her bir arkadaşım. Hem bir genel çerçeve çizmek adına hem de hafızalarımızı biraz daha kalıcı hale getirmek adına çok kısaca tekrarlar yapmak istiyorum size. Süleyman hocamızla başladık. Süleyman Yükçü hocamızla. Adalet kavramından bahsetti ve bu kavramı ikiye ayırdı. Toplumsal ve dağıtıcı adalet kavramı olarak. Uzayla Tanrı'yı bağdaştırdı hatırlarsanız. Sonra Big Bang, dünyanın oluşumuna yönelik olarak büyük patlamadan söz etti ve sonrasında da önce toprak, sonra deniz, daha sonra atmosfer ve uzayın paylaşımı ile ilgili bir takım açıklayıcı bilgiler verdi. İlginçti. Ayşe hocamız, Ayşe Arıak Tunaboylu, IFAC temsilcimiz. Yine bizi şaşırtmadı. Çok güzel bir sunum yaptı. Ayşe hocam da Dünya Muhasebe Kongresi'nde çok yakın dost olmuştuk. Ve yıllar boyu da sürüyor dostluğumuz ve bugün yaptığı paylaşımlar gerçekten aslında genel olarak bütün anlatımları çok güzel bize açıklayıcı notlarla önümüze getirdi. LEO uydulardan bahsetti ki ben ilk kez duyuyorum. SpaceX'in çözümleri kesintisiz haberleşme dedi. Türkiye'deki gelişmelerden bahsetti. İnterdisipliner ve çok paydaşlı uzay biliminden söz etti. Uzay çöplüğü dedi. Diğer arkadaşlarımız da çokça yer verdi sonrasında. Sürdürülebilirlik dedi ve sürdürülebilirliğin hemen arkasından mesleki farkındalığımızdan söz etti.
Mali verilerle birlikte mali olmayan verilerin de değerlendirilmesi ve muhasebe standartlarının oluşturulmasında ve raporlanmasında nasıl bir güçlük yaşanacağını ve nasıl bir takvim oluşturulması gerektiğinden biraz bahsetti. Kamu harcamaları dedi ve öneri olarak da mutlaka farklı paydaşlarla bir arada olun dedi. Ayşe Atasoy hocamız kendisi mali müşavirdir, Ankara'dan katıldı. Baştan beri grubun içinde ve çok da güzel emekleri var. Uzay turizmde genel bir muhasebesel bakış yaptılar. Ve yatırımları kimler tarafından yapıldığını ve niş pazarlar oluşmasının iddiasını ortaya koydu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin her zaman olduğu gibi at başı gitmesini ve eğlence, iş odaklı havacılık endüstrisini bize özetledi. Ve dedi ki uzaydaki başarı dünyayı hakimiyet altına almaya götürüyor insanlığı dedi. Ve karasal uzay dedi, yörünge altı dedi, yörünge üstü dedi. Pek çok kavramları önümüze getirdi. Ve buradaki motivasyon faktörünü yine söz etti. Ağırlıksız, yüksek hız, bilimsel ve teknolojik anlamda uzaydan dünyanın görüntüsünü merak eden kesimleri önümüze getirdi ve Hilton'un uzaya gitme hevesinden bahsetti. Nahçıvan'dan Mehriban İmanova, onunla da Nahçıvan'a bir ziyaretimizde o da kimliğiyle gittim, bir bildiri sunmuştum orada. Orada çok yakın dost olduk. Sonra Türkiye'ye geldi, ziyaret etti ve ben Arzu ile konuşurken uluslararası arenaya nasıl taşırız noktasında kendisine telefonda bunu açtığımda çok heyecanlandı ama Gülgün Hanım dedi, ben bunu nasıl yaparım bilmiyorum dedi. Ondan sonra işin içine girdikçe ara ara beni aradı ve çok heyecanlı olduğunu telefondan sesine de yansıyordu. Dün gece 4'te yatmış ve gerçekten büyük bir heyecanla sundu. Ne dedi? İşte uzay nedir dedi. Gelişmelerin özetini verdi. Tarihçeden bahsetti ve uzay ekonomisiyle ilgili gelişmelerden bahsetti. Emine Kocakerim hem iş ortağım hem sevgili dostum, yılların getirdiği birikimlerle aynı ofisi paylaşıyoruz kendisiyle. Elon Musk'ın yine dünyanın imparatoru olma yolundaki hayallerinden bahsetti. Koloniler, geleceğe yönelik savaş senaryoları biraz ürkütücüydü ama bunlar muhtemel olası şeyler. Uzay kıyafetleri, beslenme, bulunduğu yere git. Bunları bana hiç bahsetmedi Emineciğim. Bunlar da lütfen hangi ara çalıştı bilmiyorum. Aşırı <laughs> yoğun bir tempoda herhalde geceleri çalıştı. Su, oksijen üretimi, organik tarım, madencilik, robotik gelişmeler, havacılık maliyeti. Gezegenimiz tehlikede mi diye bir soru sordun. Çok güzeldi. Düşündürücü bir soruydu. Ve özel şirketler ne kadar kar bekliyor ve muhasebe nasıl yapılacak dendi.
Figen Aldı hocamız finans doktora öğrencisi Pamukkale Üniversitesi'nden aramıza katıldı. Evet, para en çok konuşulan şey ve hala hazırda. Aslında uzaya gitmeden önce onu sorgulamaya başladım son dönemde. Yani biz aslında daha elektronik ticaretin bile tam olarak karşılığını veremedik vergilendirme ve muhasebe yapılanmasında. Ve biz bunun biraz daha ötesine geçiyoruz. Artık uzayı konuşuyoruz. İşte uzayda kripto paralar, ticaret endeksleri, ticaret borsaları, yine Elon Musk'ın alternatif para kullanımındaki kripto parayı kullanması gibi bir takım konulardan söz etti. Çok da ilginç geldi bana. Cemil Atilla, İsmail Bey bizim nasıl diyeyim, ekran arkasında her zaman böyle bir anda gelir, birilerine davet çıkarır ve çok da güzel sohbetleri yapıyor. Yani bir meslek mensubunun bu yönüyle ön planda olması hepimizi çok heyecanlandırıyor. Kadıköy bölgesinden kendisi, çok da severim. Robotları anlattı ve çok da güzel anlattı. İşte 1920'deki o tiyatrodaki Rossum oyunu bana çok ilginç geldi. Kusursuz insan yaratma hevesi. Daha demek ki çok öncelerinden başlamış insanlığın bu arayışı. Ve endüstriyel robot dedi, ev, tıbbi, uzay araştırma keşif robotları dedi, sınıflandırdı. İsmail hocamız, neredesiniz? Buradasınız. Seni ilk tanıdığımda şöyle gözümün önüne geliyor. Dedim bu çocuk daha çok genç. Ne anlatır, ne yapabilir? Yaşını tam hala bilmiyorum ama tanıdıkça sevdim.
Elinizde büyüdüm diyormuşum.
<laughs> O kadar da değil.
<laughs>
Birkaç Anadolu sempozyumunda birlikteydik. Çok da keyif aldık. Ve işin içine girdikçe ben de heyecan duydum. Baştan biraz uzak kalmasına rağmen o eleştirilere ben de şahit oldum. Hocalarımızın, özellikle belli bir yaşın üzerinde olan hocalarımızın, ya muhasebenin uzayı mı olur, böyle bir şey yapılabilir mi? Hatta biraz yüzümüze falan da böyle alayvari bir bakışlarını falan hatırlıyorum. Kendisi geleneksel inandığı şeyin arkasından gitti ve bugün çok da güzel şeyler oluyor. Geleneksel muhasebeden uzay muhasebesine geçiş konusunda buraya odaklanılması ve yeni bir kavram mı değil mi? Bunun belki sorgulanmasını bizim tekrar önümüze getirdi. Sistemler bundan sonra da devam edecek mi? Edecek. Onda bir şüphe yok. Ve zaman içinde Ayşe hocamızın da burada özellikle altına çizmesiyle birlikte, yani önce aslında faaliyetler ortaya çıkıyor, uygulamalar, ondan sonra standartlar oluşuyor. İşte türev muhasebeden bahsetti, mülkiyet kavramı dedi. Zekeriya hocam, sevgili hocam, yine Dünya Muhasebe Kongresi'nde 6 sene önce bir aradaydık. Yani Zekeriya hocamı nasıl anlatabilirim? İstanbul'umuzda da yöneticilik yaptı. Kendisi gerçekten inanılmaz meraklı, ilgili ve her şeyi not alan çok özel bir insan benim gözümde ve ben telefonda davet ettiğimde koşulsuz kabul etti ve geri çevirmedi. Kendisine bir kez daha hepinize de çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Çünkü sizin katkılarınız çok çok önemli. Türk Hava Yolları gibi bir şeyde Çok çalışan olduğu dünya markası bir şeyde, şirkette üst düzey yönetici konumundasınız. Çok teşekkür ediyorum. Havacılık sektörünü baz alarak bize gerçekten varlık ve mülkiyet konularında özellikle neyin üzerine kavramsal olarak oturulması gerektiğini bize açıklayıcı notlarla getirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Aydın Bağdat arkadaşım Sakarya Üniversitesi. Uzay faaliyetleri muhasebesi, uzay turizmi, madencilik faaliyetleri, uzay üretim faaliyetleri, uzay atıklarının yer aldığı çevre ve sürdürülebilirlik muhasebesi, mülkiyet değerleme, raporlama, para hareketi, karbon salınımı, vergi, fon, pek çok konuda hep soru işaretleri olan yerleri o kadar güzel bizim önümüze getirdi ki ona da çok çok teşekkür ediyorum. Ve burada uzay muhasebe kurulu oluşturulması, biz kendi çalışma grubumuzda bunu çok konuştuk. Mutlaka bu olacak. Belki bugün için biraz erken ama yakın gelecekte bunlar konuşulacak. Ay biraz hızlı gittim. Evet. Murat Hocam ve ben bizimle birlikte altı arkadaşımız daha standartların oluşumunda gerçekten yani ciddi düşündük. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi yani baştan da söylendiği gibi standartlar gerçekten tahminlere dayalı bir şey. Yani tahmin edilen bir yerde siz net bir şey kesindir diyemezsiniz. Ama buradaki amaçlanan şey, ben hep onu düşünüyorum ve burada sağlıklı olduğunu da düşünüyorum. Bizler burada bunu ne kadar konuşulabilir hale getirebilirsek, dünya örneklerine de baktığımızda belki ilkleri de ortaya koyacağız. Bu da çok çok önemli. Filiz Yüksel hocamız, doçent doktor, sürdürülebilirlik raporlaması üzerine çok güzel bir sunum yaptı. Birleşmiş Milletler tarafından yapılan raporlama örnekleri ve uzay çöpünün yönetilmesine çalışmalardan bahsetti. Dış uzay faaliyetleri dedi ve bunları sürdürülebilir ilişkin bir takım veriler verdi. Rating derecelendirme yapılanması, işte özel sektör kuruluşlarının derecelendirme yapması gibi çok özellikli konularda gerçekten çok emek harcamış oldu. Sunumu bizimle paylaştı. Çok teşekkür ediyorum. Ve uzay sermayesi 6. bir unsur olarak eklenmesi yönünde önerisi var. Çok yerinde bir öneri. Tayfun Akçiçek arkadaşımız İstanbul'dan geldi kendisi. Burada tanıma şeyde vakıf oldum. Teşekkür ediyorum kendisine. Gerçekten o da çok detaylı bir çalışma yapmış ve muhasebe faaliyetleri ne varsa ortaya koymaya çalışmış. Maliyet değerleme yöntemlerinden pay ortaklığı, stok maliyeti gibi, işte Trump'a paraya kadar, barter sistemine kadar Amerika karşılaştırmalarıyla birlikte çok güzel önümüze getirdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Arzu arkadaşıma söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama sürekli peşimizde, hiç bırakmıyor, gece bırakmıyor, gündüz bırakmıyor. Bu konuda biraz şikayetçiyim ama bir o kadar da mutluyum. Çok teşekkür ediyorum Arzu. Neredeyse hiç uyumuyor arkadaşlar. Siz öyle göründüğüne bakmayın. Bir anda birkaç iş birden yapabiliyor. Ama şundan korkuyorum. Bir gün bir yerde böyle kalıverecek. Çünkü yemek de yemiyor.
Üzülüyorum da aslında ama iki de çok güzel çocuğu var. Onlar da ilgileniyor. Emeklerine sağlık Arzucuğum. Her şey çok çok güzel oldu. Ölçme ve uzay faaliyeti kapsamı, üreme, beslenme, üretim ve benzeri disiplinler arası iletişim, fırlatma maliyetleri falan buralara girdin. Çok da detaylı oldu. Teşekkür ediyoruz. Mehmet Öz arkadaşımız uzay kavramı, uzay, bu benim çok ilgimi çekti. Merak ettiğim bir konuydu. Mehmet Öz ve Ozan Türküm arkadaşlarımız gerçekten avukat kimlikleriyle çok öz ve böyle başlıklar halinde. İlk arkadaşımız mali misin? Mehmet Öz. Ben ikinizi hukukçu olarak şey yaptım.
Yok, ben mali müşavir.
Tamam, harika. O daha da güzel oldu. <laughs> Uzay ve iş hukuku, işte 5 önemli sözleşmeden bahsettiniz. Başlıklar: dış uzay, kurtarma anlaşmaları, sorumluluk sözleşmeleri, tescil sözleşmesi, uzay anlaşması. Çok ilginç geldi. Umarım herkesin hoşuna gitmiştir. Ve değerli hocamız Selahattin Karapınar hocamız gerçekten keşke en başta olsaymış. Çok güzel böyle bir tam giriş şeyiydi yani slaytıydı. Ontolojik, epistemolojik ve aksiyolojik sorgulamalarla neden bu işe, neyin muhasebesi, neyle muhasebe ve muhasebe yapılırken referans alınan sosyal değerler gerçekten böyle yerine oturdu her şey. Ve uzay özgü kavramlar dediniz, mesafe dediniz, yer çekimi dediniz, yaşanmaz ortamlar dediniz, zaman, değer ve mülkiyet kavramı. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Sabrınız için de çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonrakinde tekrar bir arada oluruz. Sağ olun.
İçin teşekkür ediyoruz. Ev sahipliği için Sakarya Odamıza ve Erdinç Bey'e özellikle teşekkürlerimizi iletiyoruz. Toplu bir fotoğraf çekimimiz olacak aşağıda. Oradan sonra Olimpia Restorant'a geçilecek. Konumu Uzay Muhasebesi WhatsApp grubunda paylaşıldı. Ama öncelikle aşağıda toplu bir fotoğraf çekileceğiz. Herkese teşekkür ederiz. İyi akşamlar.